Efendim, uyandırma servisinde kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Karşımızda Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu C H P Sözcüsü Özgür Ceylan bulunuyor. Sayın Ceylan, hoş geldiniz yayınımıza. İzmir'den saygılar, selamlar iletiyoruz sizlere.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz efendim, sağ olunuz. Şimdi ilk olarak köprüyle başlayalım istiyorum. Sıcak gündemimiz bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü iki yüz liralık kullanım bedeliyle hizmete açıldı ve bunun ardından, açılışın ardından Boğaz hattındaki feribot seferlerinin sayısı seyrekleştirildi. Buna ilişkin olarak sizler de tepki gösterdiniz. Neler söylersiniz?
Evet, öncelikle düzeltmek gerekiyor. iki yüz lira değil, iki yüz liracık diye ifade etti Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet.
Bu da hakikaten, e, siyasi tarihimize geçecek bir açıklaması oldu. iki yüz lira gerçekten şu anda alım gücü olarak çok düştü. Yani bunu, e, kabul ediyoruz. Bu da zaten iktidarın yaptığı bir marifet ama aynı zamanda bu ülkenin, ben iddia ediyorum şu anda belki yüzde ellisinin cebinde iki yüz lira olmadan gezdiğini düşünüyorum. iki yüz lirayı küçümsemesi de burada, e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ne kadar halktan koptuğunu, bu siyasetin halk için yapılması gerektiğinin en güzel örneğini bize veriyor. E, evet, yani bu süreçte Gestaş'ta on dokuzunda yayınladığı bir tarifeyle, e, bu sefer saatlerini değiştirdi. Bu da açıkçası köprüye yönlendirmek, e, yönünde bir, e, kanı oluşturdu bizde. Bakın şöyle, mesela Çanakkale'den Kilitbahir'e geçmek isteyen bir vatandaşımız sekiz gemisi, sekiz buçuk gemisi ve daha sonrasında iki gemisine kadar beklemek zorunda kalıyor.
Hı hı.
Sonrasında dört ve altı gemisi var. Yani yaklaşık, e, altı saatlik bir beklemesi var sekiz buçuktan ikiye kadar.
Hmm.
Yine Çanakkale'den Eceabat'a geçen bir, e, insanımız, e, burada saat beşte, sekizde, on birde ve daha sonra on beşte, on dokuzda diye bir arada bir beş saatlik mesafe olan, e, süre olan bir geçiş şeyi var. E, bu gerçekten çok zor. Şimdi şöyle, Lapseki'de yapıldı köprü. Yani Çanakkale merkeze uzak, on beş yirmi kilometre başka bir ilçemiz bizim merkez ilçemizin haricinde.
Hmm.
E, Çanakkale Köprüsü'nün olduğu güzergahla şey ayrı. Yani Çanakkale, Eceabat, Kilitbahir hattı ayrı ve sürekli en yoğun çalışan iki yer var. Lapseki bölgesi ve Çanakkale merkez bölgesi.
Trafik sıkışıklığı da zaten buralarda meydana geliyordu.
Hı hı.
Tamam, Lapseki'de bu köprünün açılmasıyla belki geçiş sağlanacak, yayalar da orada geçebilecek ama Çanakkale merkezde oturan vatandaşlarımızın Eceabat'a geçmesi, Eceabat'ta hasta olan bir vatandaşımızın Çanakkale'de devlet hastanesine gitmesi veya devlet dairesinde bir işini görmesi için bu feribotları kullanması gerekiyor. Ve şu anda bu eziyet, yani bunun bu saatlerle, bu aralıklarla yapılması Çanakkale merkezde yaşayanlar için çok büyük olumsuzluk teşkil ediyor. Yani bir an önce şey yapılması lazım. Yalnızca e, bu yayalara yönelik bir sefer konması gerekli. En azından saat başında Kilitbahir'e ve Eceabat'a bu seferlerin sıklaştırılması gerekiyor.
Peki sefer aralıkları köprü açılmadan önce e, nasıldı acaba? Hangi?
Saat başı Eceabat, kırk beş dakikada bir de Kilitbahir.
Hmm. Hmm. Yani bu
Yani saat başı Eceabat'tı, kırk beş dakikada bir de şeydi, çeyrek kala çeyrek geçe e, Kilitbahir'e kalkıyordu Çanakkale'den ve her saat başında da Eceabat'a kalkıyordu.
hmm.
Şu anda dediğim gibi ilk sabah iki tane koymuşlar, ondan sonra altı saat sefer yok, bir daha saat ikide var. Ya bu, bu sürdürülebilir bir şey değil. Bununla ilgili açıklama da yapmış Karayolları Genel Müdürlüğü ve e, GESTAŞ herhalde.
Hı hı.
E, demişler ki bu geçici bir süreç. İşte köprü açıldığı için, ilk haftada ücretsiz olduğu için yönlendirme yapmak için bu tarifeyi yaptık ama dediğim gibi yani şimdi bir taraf Çanakkale, bir taraf Lapseki.
Hmm.
Zaten Lapseki'deki geçişte bir sorun yok. Oradan geçsin insanlar ama Çanakkale'de bu böyle bir, yani orada Çanakkale'de insanın, yayanın on beş kilometre gidip e, Lapseki'den köprüyle geçmesi mümkün değil. Yani yapılan şey mantıksız. Yani Çanakkale merkezde o zaman sefer saatlerini düzenlemeleri gerekirdi. Bunu yapmamışlar.
Peki vatandaş neler söylüyor bu konuda? Kendilerinden neler duyuyorsunuz acaba?
Kızıyorlar yani, diyorlar ki neden böyle oldu? İşte sefer konsun, e, her saat başı en azından gidebilelim. Bu hayatlarını güçleştirici bir şey. E, kötü bir şey oldu. E, yani herhalde düzeltirler. Bayağı bir tepki geldi. Bu önümüzdeki birkaç gün içerisinde biz de takip ediyoruz.
Hı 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 hı.
E, tabii hayırlı uğurlu olsun. Çanakkale Köprüsü'yle bir derdimiz yok. Çanakkale Köprüsü bizim yapılış biçimiyle karşı şeyimiz var. Yani verilen garanti işte on yıl ödeme, hatta şimdi bir buçuk yıl erken doldurduğu için, erken teslim ettiği için bir buçuk yıl daha kazandı işletme.
Evet, on iki yıla yakın.
Bu da nasıl bir hesaplama yaptıysa yani devletin burada yine iş görememezliği, iş bilememezliği ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Çünkü yani bir köprünün yapılış tarihi belli, dünyada örnekleri var, bunun ölçüsü belli, şartlar belli, projesi yapılmış. Biz ya bu şey alelade bir apartman yaparken bile bunun tarihi şeyini belirliyor insanlar ve iddialı bir köprü yaparken bunun bir buçuk yıl gibi sapma gerçekten ilginç. Yani bu, bu bile e, ne kadar e, sözleşme yapılırken gayri ciddi olduğunu, aslında biraz da sermayeyi düşünen bir sözleşmenin yapıldığını, yani halkı değil, e, sermayeyi düşünen, bu işi yapan e, bu işi yapan firmaları düşünen bir sözleşme yapıldığını gösteriyor.
Hmm.
Yani bu kaç yılda bitiyorsa bunu netleştirilip bunun gayet güzel yapılabilirdi. Şimdi bir buçuk yıl fazladan e, para almış olacak şey, işletme. E, yani hakkıdır sözleşmesine göre bunu yapma alıyor. Yani bunda bir sıkıntı yok ama benim burada anlatmak istediğim devletin yönetilememesi. Yani burada bir buçuk yıllık bir e, sapma çok fazla. Yani üç ay sapar, beş ay sapar. Bir buçuk yıl sapar mı ya bir proje yani? E, bu, bu anlamda e, bir, burada da ayrı ilginç bir durum var. Dediğim gibi Çanakkale Köprüsü değer katacaktır muhakkak ama yani şimdi iki yüz liracık geçiş ücreti iki yüz liracık olarak kalmayacak.
Hı hı.
Bu artacak e, ve bu on yıl boyunca da on, on bir buçuk on iki yıl boyunca da halkın cebinden gidecek bir para. Biz bu köprüyü finanse edeceğiz halk olarak ve bunu da ayrıca e, bizim çocuklarımız da ödeyecek, öyle duruyor. E, yani bu köprünün verilen parayla bir köprü daha yapılabilirdi. Hatta birkaç köprü daha yapılabilirdi. Onun için bu e, köprünün yapılış biçimiyle ilgili hala itirazımız baki.
Hı hı.
Ama tabii yapılması insanlığın gelişimidir. Hayırlı uğurlu olsun. E, Çanakkale'de değer katacağına inanıyoruz.
Bir de kırk beş bin araç geçiş garantisi verilmiş. Ee, sizce bunun kamuya yükü ne olur acaba?
Yani çok fazla olur çünkü şöyle düşünün. Yani en fazla bayramlarda bizim çok yoğunluk olur mesela. on on iki bindir en fazla geçtiği gün Çanakkale'de, e, Lapseki dahil. E, şimdi verilen kırk beş bin, yani üç buçuk milyon günde e, şey yılda verilmiş, on altı milyon garanti verilmiş.
Hı hı.
üç buçuk milyon geçiyor şu anda. on altı milyon garanti verilmiş. Yani aradaki fark üç katı, dört katı. Yani bunun on yıl vadede falan o kadar rakamın artması mümkün değil. Her iki saniyede bir bir araç geçmesi gerekiyor bu hesabın tutması için.
Hı hı.
E bunun hepsi oradan geçmeyecek. Çanakkale'ye gelenler olacak. Yani bu e, bence e, şimdiden daha sakat bir sözleşme. Söylüyorum zaten sözleşme yapılırken araç potansiyeli, geçişi, fizibilitesine göre değil, finansmanına göre garanti verilmiş. Yani devlet zaten para ödemeyi göze almış. Finansman e, şeyine göre, faiz oranına ve ne kadar para ödemesi karlılığa göre bir araç geçiş garantisi vermiş. Çünkü bu, bu rakamların kısa vadede tutturulması çok güç. Yani on, on yıl gibi uzun vadede tutturulması da gerçekten güç.
Hı hı.
E, o anlamda bu bence gerçekçi bir şey değil. Devletin cebinden ciddi para çıkacak yani, bu belli.
Sayın Ceylan, Çanakkale'deyken hazır Çanakkale'nin başka sorunlarını da sizlerle konuşalım istiyorum. Nelerdir Çanakkale'nin sorunları? Ülkemizde yaşanan e, ekonomik, tarımda yaşanan e, kriz Çanakkale'ye ve o bölgeye nasıl yansıyor? Neler söylersiniz?
Yani bütün Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz tabii ki Çanakkale'yi de etkiliyor. Ee, hepimiz bunu sokakta görüyoruz canlı bir şekilde. Esnaf iş yapamaz halde. Tarım bitmiş durumda ülkede. Çanakkale'de de aynı şekilde çiftçimiz bu mazot fiyatları, bu gübre fiyatları, bu yem fiyatlarıyla ekim dikim yapamıyorlar. Ee, maalesef ki iktidar halktan kopmuş durumda. Bunların da hiçbirinin farkında değil gibi davranıyor. Ee, yani en son bakın bu Sayın Ekonomi Bakanı'nın yaptığı açıklama da bürokrasiyi alaşağı ederiz açıklaması da bunun canlı örneği. Şunu dahi anlamamış iktidar. Yani bir bürokrasinin alaşağı edilmesi övünülecek bir şey değildir. Yani bu hukuk devletinde olacak bir şey de değildir. Yabancı yatırımcının veya piyasalara güvenin gelmesi için bu ifade kesinlikle çok yanlış ve sıkıntılı bir ifadedir. Şimdi dışarıdaki yatırımcı, doğrudan yatırımcı ülkeye neden gelmiyor? Çünkü anayasa kararları mahkemelerini tanımayan bir cumhurbaşkanı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemeleri kararlarını tanımadığını ifade eden bir cumhurbaşkanı herkesi korkutuyor şimdi. Yabancı niye ülkeye gelsin, niye buraya yatırım yapsın? E, ülkeye döviz girişi yok. Döviz girişi olmadığı için e, bu dövizin yükselişi de engellenemiyor. E, petrolde, doğalgazdaki yükseliş hem e, normalde bir yükseliş şimdi geriye geldi ama bizim döviz yükselişimiz de olduğu için maalesef benzin fiyatları da bir türlü geriye de gelmiyor.
Hı hı.
Çanakkale özelinde de bu gerçeklerden kopuk değil Çanakkale. Çanakkale'nin bizce hedefi tarım, turizm ve eğitim kenti olması.
Hı hı.
Ama tarım dediğim gibi çiftçi üretemez halde. Küçükbaş hayvanlar, hayvancılık yapan çiftçilerimiz diyorlar ki biz bugün keçilerimizi şeye veriyoruz, kesime veriyoruz, koyunlarımızı kesime veriyoruz. İnekler kesime gidiyor. Neden? Yem fiyatlarına yetişemiyorlar. Şimdi yem süt paritesine bakıldığında verilen süt fiyatıyla alınan yemin birbirini karşılama oranı düşük. Bu nedenle zarar ediyor üretici. Ayrıca dediğim gibi bu mazot fiyatlarıyla, bu gübre fiyatlarıyla tarlasını ekemez hale geliyor ve sürekli de üzerinde bir ithalat baskısı var. Tam bir üretim yapacağız ama bir anda bir ithalat rakamları açıklanıyor.
Hı hı.
Ondan sonra piyasalar alt üst oluyor. E bu sürecin sonunda da işte şimdi Rusya ile Ukrayna savaş ediyorlar ve biz bu savaş eden iki ülkeden buğdayı, ayçiçeğini, arpayı almayı bekliyoruz. Yani bu kadar da aslında aciz durumdayız. Savaş eden iki ülkeden buğday, arpa, işte e, ayçiçek yağı alamazsak sıkıntı yaşayacağız. Ciddi sevindik yani ayçiçek e, tırlar şeyi gemisi Boğaz'dan geçiyor diye haber yaptı. Yani savaş ediyor bu ülkeler ya. Yani savaş eden iki ülkeden medet uman bir hale geldik. Tarımın geldiği noktanın e, yani artık sözün bittiği yer gerçekten hiç önemsemiyor. Ve işin ilginci Türkiye'nin böyle bir potansiyeli de var. Yani tarım potansiyeli çok yüksek. İnsan potansiyeli buna müsait. Çalışmak istiyor.
E, çiftçi diyor ki yabancı çiftçiye tanınan e, şeyler bize tanınsın. Bu ülkede her taraf arpa buğday olur, her taraf ürün olur.
Hı hı.
Hiç kimseye ihtiyacımız kalmaz diyor. Geçen gün okudum, Rusya'da e, bir e, Rusya bir proje başlatıyor. Buğday ve e, tarım projesi. Daha iyi buğday, daha iyi tarım, arpa e, projesi. Bunun başına da bir Türk profesörü getiriyor. Profesör Hamit Yüksel. Bakın yani ne kadar ilginç. Yani Rusya, bizim ithalat yaptığımız Rusya bir e, şey yapıyor, proje üretiyor.
Evet.
E, kendi tarımını geliştirmek için bunun başına da bir Türk profesörü getiriyor. Yani bu hem bizim için e, gurur verici bir şey, hem de bir yandan da böyle bir şeyi bizim yapmamamız da gerçekten çok ilginç. Tarımda dikkat edin, bir tane bile doğru dürüst böyle hepimizin arkasından koştuğu projemiz yok. Yani böyle saman alevi gibi işte yerli tohum dendi, hiçbir şey çıkmadı. Yok öyle başka, yani lokal bazda yani küçük küçük projeler ama hepimizi heyecanlandıran gerçekten projelere ihtiyaç var. Tarım bir kalkınma aracı. En önemli tarım, bilişim şu anda dünyanın en önemli sektörleri.
Hı hı. Hı hı.
Tarımda hepimizi heyecanlandıracak bir şeye ihtiyaç var. Bütün ülkenin arkasından koşacağı kendi tarım projelerimize ihtiyaç var. Bakın gelişmiş ülkeler bunu yapıyor. Diyor ki şimdi adam başlatmışlar Rusya'da, diyor ki daha iyi buğday üretme projesi diye bir projeye başlamış. E, ve bunun e, ve bunu da başlatıyor. E, bunun başına da bir Türk'ü getiriyor. Bizim de tarımda tarımı önemseyen çok güzel bir şeye başlamamız lazım. Projeye başlamamız lazım.
Evet, evet. Şimdi Rusya-Ukrayna dediniz, siz de sıklıkla değindiniz, konuyu oraya getirelim isteriz. Aynı zamanda efendim e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu C H P sözcülüğünü de üstleniyorsunuz. Bu bağlamda bir iddia var. S dört yüz meselesine e, gelecek olursak Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken A B D yetkililerinden Türkiye'ye bir öneri geliyor ve öneri de şu: S dört yüzlerin Ukrayna'ya verilmesi. Neler söylersiniz buna ilişkin olarak? Nasıl yorumlarsınız bu iddiayı?
Yani bu, tabii bunlar iddia boyutunda e, gerçekler.
Hı hı.
İddia boyutunda dile getirilen şeyler. E, ama şu bir gerçek, bu savaş e, dünyadaki dengeleri değiştirdi. Bundan sonrasında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Burada Amerika tekrardan aktif bir role soyunma peşinde. Rusya e, kendisine göre bir düzenleme peşinde. Çin aynı şekilde.
Hı hı.
Türkiye burada komşularında savaş olduğunda işte yurtta sulh, cihanda sulh ilkemizden yola çıkarak bu işte taraf olmamalı. İki tarafa da eşit mesafede durmalı. Çünkü bunlar bizim yakın coğrafyamız, çok yakın coğrafyamızdaki komşularımızdaki iç işlerine, savaşa karışırsak biz de bunun bir parçası oluruz ve bundan kendimizi kurtaramayız. Bunun ta- örneği tarihte defalarca görüldü.
Hı hı.
O anlamda tarafsızlığını koruması gerekiyor ve e, Montreux Sözleşmesi tabii bizim için çok önemli bir teminat. İktidarın saldırdığı, hatta bugün yüz üç emekli amiralin de davası var. Buradan çıkışta oraya da gideceğiz kendilerine destek için.
Hı hı.
Biliyorsunuz Montreux ile ilgili savunan açıklamaları darbe bildirisi olarak algılanmış ve e, dava açılmıştı haklarında.
Evet.
Şimdi aynı Montreux bildirisine iktidar sahip çıktı.
Hı hı.
Onun kurtarıcı olduğunu e, gördü. E, dediğim gibi yeni bir dünya düzeni oluşuyor. Burada e, Türkiye kozlarını iyi oynamalı, konumunu iyi belirlemeli. Bu S dört yüz olsun, F otuz beş olsun, F on altılar olsun, bunlarla ilgili ciddi sorunlarımız var bakın. Yani S dört yüzleri aldık, fişini dahi takamadık duruyor. Yani F otuz beş projesinden bizi çıkarttılar, dünya kadar zararımız oldu.
Hı hı.
F on altıları bari yenileyelim, paramızı geri verin, biraz daha F on altı verin diyoruz, onu da vermiyorlar. Yani Türkiye çok e, aciz durumda kaldı. Yani bu süreç akıllı yönetilirse, e, diplomatik olarak bu süreçteki verilecek çabalar Türkiye'nin konumunu e, yeniden ayarlaması, artı bu kaybedilen hakların yeniden ele geçirilmesi için daha iyi pozisyonlar alınabilmesi için bir fırsat. Ama bu yani iyi bir diplomasi anlayışı ve e, iyi bir diplomasi bakışı gerektiriyor. Yani ihvancı, belli ideolojik bakışlarla değil, yani ülkeyi düşünen, ülkeyi önemseyen, milli çıkarları önemseyen bir dış politika anlayışıyla bunu gerçekleştirebiliriz. Tabii ki Rusya-Ukrayna savaşı içimizi acıtıyor. Çocuklar ölüyor, insanlar ölüyor. Bir an önce savaşın durmasını temenni ediyoruz.
Hı hı.
İnşallah kısa sürede ateşkes olur ama zor gözüküyor. Yani gelişmeler ve Rusya'nın istekleri, Ukrayna'nın yaklaşımı, bunların hepsini birleştirdiğimizde çok da kısa vadede bir çözüm gözükmüyor. Umudumuz inşallah bu daha büyük şeylere gebe olup farklı ülkelerin de bu işin içerisine girip e, bu ateşin büyümemesi, büyümemesi yönünde inşallah böyle bir sonuca ulaşmaz.
Hı hı. Sayın Ceylan, yine ülkemizdeki askeri helikopterlerin ve e, İHA'ların motor temininin bir kısmı Ukrayna üzerinden gerçekleştiriliyor. Bu durumun Türkiye'ye etkisi nedir şu anda ya da etkileri ne olur? Türkiye nasıl önlem almalıdır?
Şimdi bu konuyu geçen e, Milli Savunma, e, Savunma Sanayi Başkanlığı'nı yaptığımız ziyarette de gündeme geldi.
Hı hı.
Ukrayna bizim ciddi bir motor tedarikçimiz.
Hı hı.
Yani bu e, şimdi yeni üretilen Atak iki helikopteri, SİHA'lar, İHA'lar, onlar da Ukrayna'nın şeylerini kullanıyoruz. E, motorlarını kullanıyoruz. Şimdi adamlar savaşta. Onun için bununla ilgili ciddi sıkıntılar var. E, tabii bu da bizim bu sürecimizi etkileyecek. Ha, yerli kendi ürettiğimiz motorlar ne alemde? Yani onlar da tam istenilen seviyede değil. Daha geliştirilmesi devam ediyor. Tam bağımsız, tam böyle her şeyle bizim yaptığımız e, Bütün modellerde kullanabileceğimiz veya birkaç modelde kullanabileceğimiz kısıtlı e, imkanımız var. Bu anlamda da ciddi bir sıkıntı doğurabilir. Bunun için e, gerekli temasları sağladığını söyledi Savunma Sanayi Başkanlığı ve Dışişleri Bakanlığı.
Hı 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 hı.
Ama bu bir risk olarak önümüzde duruyor. Savunma sanayi e, her ne kadar geçmişe göre yol aldıysa da halen daha e, belli noktalarda, yani stratejik noktalarda dışa bağımlılığını tam olarak azaltabilmiş değil. Yani bu özellikle e, işte kaportadır, aksam üretimidir, bunlarla ilgili sıkıntı yok. Zaten bunu dünyanın pek çok ülkesinde amaç o olduktan sonra üretiliyor.
Hı hı.
Ama e, motor çok önemli ve yazılım çok önemli. Bu alanlarda daha alacağımız yol var. Yani ciddi bir yol var. Kimse hani burada bir, bunu bir kahramanlık hikayesi küçük de görmeyelim ama yani çok da böyle her şey güllük gülistan, her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Bilmem, öyle bir öyle bir yapı da yok. Geçmişe göre iyi ama şu anda hala dışarıya bağımlılık devam ediyor. Yani onun anlamında bunu da kamuoyunun bilmesinde fayda var.
Sayın Ceylan, şimdi Türkiye'yi konuştuk, Çanakkale'yi konuştuk, sorunları konuştuk, dış politikayı konuştuk. Tüm bu konular özelinde e, hükümete, iktidara nasıl çağrılarda bulunursunuz, neler söylersiniz, mesajlarınız ne olur?
Yani e, bir kere iktidar şu anda halktan kopmuş durumda. En son getirdikleri seçim yasasıyla da e, kendilerine göre bir düzenleme yapıp nasıl iktidarımızı devam ettiririz düşüncesindeler. Bu bile zaten onların e, gidişlerini gösteriyor. E, ama halkın gerçeklerinden e, söz etmemiz lazım. Şu anda e, esnafımız perişan durumda. Gerçekten bu artan enflasyon çok çok e, herkesi üzmekte.
Hı hı.
Paramızın alım değeri düştü. E, verilen e, çabalar boşa gidiyor. Her gün e, insanlar e, geçim sıkıntısıyla boğuşmak zorunda kalıyorlar. Bakın şimdi çok ciddi de soğuk var. Doğalgazdır, elektriktir, giderler çok çok arttı.
Evet.
Yani biz çok üzülüyoruz. Bölge ziyaretlerimizde, gezdiğimiz yerlerde, Çanakkale'de de e, görüyoruz ki insanlar müthiş bir geçim sıkıntısı çekiyorlar. Halkın gerçek gündemi bu. Suni gündemlerin peşinde koşmanın hiçbir anlamı yok. E, iktidar bir an önce aslında erken seçim veya hemen seçimle bir güven tazelemesi kendisi açısından ve bence halka da bir şans sunmalı. E, böyle bir düşünceleri olmalı bence. Ama e, halkın Şu gidişi, yani bu, bu yaşananlar gerçekten çok çok kötü. Dediğim gibi tarımdan bahsettik. Tarım çok çok e, kötü durumda, üretemeyen, e, tüketen bir ülke konumuna geldik. Ekonomide işler iyiye gitmiyor. Yabancı yatırımcı gelmiyor. Piyasalarda güven yok, istikrar yok. İşte dalgalanma sürekli devam ediyor ve liyakatsiz kişiler maalesef ki e, şu anda ülkeyi yönettiği için, işte başında bence Maliye Bakanı da bunlardan biri, ülke yönetilemiyor. Adeta Genel Başkanımızın dediği gibi savruluyor. Bu, e, bu sürecin bir an önce ülkenin yararına çevrilmesi için e, çok çalışılması gerekiyor. Öncelikle ülkede bizim e, ciddi bir adalet ve hukuk reformuna, adalet ve hukuku önemseyen bir yapıya ihtiyacımız var. Sonrasında da çok ciddi bir tarım ve üretim hamlesi başlatmamız lazım. Bu hamle istihdamla birleştirilmeli. Eğitimde eğitim istihdam ilişkisinin birbiriyle kurulması çok önemli. Bunları yaparak bir an önce üretmek. Türkiye'nin kurtuluşu üretmek. Yani üretirsek ancak başarılı oluruz. Bir an önce üretmekle ilgili her şeyi yapmamız gerekiyor. Bunun ardından eğitimde, sağlıkta ciddi reformlar yapmamız gerekiyor. Bakın eğitimde şu anda dünya çok farklı yerlerde, biz çok farklı şeylerle uğraşıyoruz. Biz hala e, yani eski tip eğitim modelleriyle, e, yeni çağdaş bilimi önemsemeyen eğitim modelleriyle gidiyoruz. Şu anda dünya e, çok farklı teknolojileri, çok da farklı e, gelişmeleri konuşuyor. Bunları bir an önce yakalamalıyız. Türkiye'nin çok önemli kaynakları var. İnsan kaynakları ve doğal kaynakları. Türkiye bunların hepsini başarabilecek güçte ama yani eğitim olmadan bu gençleri yetiştiremeyiz. Bir de şöyle bir şey var. Ee, geçen Cumhurbaşkanı e, doktorlara ülkenin kapısını gönder- gösterdi ya, isterseniz gidin, gidin ne olursa e, gidebilirsiniz dedi. Ya bu çok yanlıştı. Çok büyük tepki geldi. Gençlerimizi biz ülkemizde tutup onların burada kalmalarının yolunu açmalıyız. Onlara gereken imkanları sunmalıyız. Gerekli eğitim vermeliyiz. Çok önemli kaynaklarımız, kaynaklarımız var insan olarak ve bu insanlarla ancak biz başarıya geleceğini bilmeliyiz.
Hı hı.
Bize bizden başkasının faydası yok. Bunu geliştirmeliyiz. Ee, bakın çok çok e, hep bana sorulan şeylerden biri şu bölge ziyaretlerinde, işte vekilim iktidara geldiğinizde bu işler nasıl düzelir? Düzelir mi?
Hı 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 hı.
Gerçekten çok kötü durumdayız. Yani biz inanamıyoruz bunun düzelebileceğine. Siz geldiğinizde bunu düzeltebilecek misiniz? Çok kolay aslında. Şu an yapılması gereken, işte bahsettim, adalet reformu, e, üretimi önemsemek, tekrardan yeni bir bakış açısı, tarıma önem vermek, e, katma değeri yüksek üret, ürünlerin üretimini sağlamak ve, ve bunlarla ilgili eğitim politikalarını değiştirmek, Sağlıkta insanı önemsemek, bunların hepsi önemli. Kaynak, kaynak da var. Kaynak, bakın çok ciddi bir israf var şu an devlette. on üç tane uçakla gezen bir cumhurbaşkanı var. Günlük bütçesi, örtülü bütçesi on trilyon. Ya bir insan on trilyon parayı nasıl harcar bir günde? Yani çok ciddi bir israf var. Tasarruf, tasarruf edeceğiz ve bu beşli çeteye aktarılan, geçmediğimiz yollar, uçmadığımız havalimanları, bunlara aktarılan garantili ödemeleri, dolar üzerinden verilen ödemeleri tekrardan ele alacağız. Tekrardan değerlendireceğiz. İsraf yap-, israfı keseceğiz, tasarruf edeceğiz. Dışarıya gereksiz ödenen bütün paraları keseceğiz ve bu kaynak olarak da bize geri dönecek. Bakın, e, belediye seçimlerinde, e, çok anti propagandalarda dedi ki iktidar, işte yapamazlar, edemezler, iktidar olmadan olmaz, bu beka sorunudur falan. Gördüğünüz gayet de güzel belediye seçimlerinden sonra bütün belediyelerimiz, başta İstanbul, Ankara, hepsi, e, Antalya'sı, Mersin'i, Çanakkale'si, bütün belediyelerimiz gayet güzel bir şekilde bu işleri başardılar ve paralarını biriktirerek neler yapılabileceğini, tasarruf ederek neler yapılabileceğini, e, mesela sosyal yardımların kesileceğini söylemişti o zaman, e, iktidar. E, sosyal yardımlar kesilmeyi bırakın, daha da artarak devam ettiğini herkes gördü. Burada bütün mesele iktidarın, e, ülkeyi yönetime bakış açısı. İktidar şu an halktan kopmuş durumdadır. Bakış açısı da tamamen, e, ranta dayalıdır. Bir, e, birkaç kişiye para aktarma ve bu para aktarma sürecinde de işte yol yapma, köprü yapma, iş, işler burada para aktarmanın bir süreci olarak görülüyor. Yalnızca bu var. Yani yapılan işler, hizmetler para aktarmanın bir süreci olarak gözüküyor. Bir süreç.
Son
Ana şey aslında amaç para aktarmak ve bu maalesef ki yolsuzluk yani. Bu yolsuzluk iktidarın içine kadar girmiş durumda. E, yargılama yok, adalet, hukuk yok. E, kimsenin burada onlara bir şey diyebileceği pozisyon bırakmadılar. Her şeyi e, ellerine aldılar. E, bu tek adam rejiminin aslında bize yansımaları. E, sokakta halk şunu da görüyor. Bu tek adam sistemi Türkiye'ye yaramadı. Türkiye'ye iyi gelmedi. Bu tek adam sistemi tamamen Cumhurbaşkanı'nı tekrar koltukta tutabilmek için uydurulmuş bir sistem. Yani böyle bir sistem dünyada yok. Kendimize göre yazmışlar. Tamamen Cumhurbaşkanı'na bir elbise dikmişler. O elbiseye uygun, o ne istiyorsa o özellikleri verip bir Cumhurbaşkanlığı sistemi uydurdular. Ve bu sistem tutmadı. Yani bir kişi her şeyi bilemez. Bir kişi her şeyi anlatamaz. Bir kişi her şeyi yapamaz. Biz bir kişiyi bekliyoruz. Bir karar alacak e, bürokrat maalesef ki bekliyor. Cumhurbaşkanı bir şey desin, ben ona göre karar vereyim. Ya hakime, savcıya talimat veren bir e, Cumhurbaşkanı var burada. Çıkıyor, açıklama yapıyor. Ertesi gün gidip adam tutukluyorlar. Yani
Sayın Ceylan, son olarak neler söylemek istersiniz? Programımızın da yavaş yavaş sonlarına yaklaşıyoruz. Ne olur mesajlarınızı izleyenlerimize?
uzattık herhalde biraz. Ben artık hızlı hızlı.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Evet, son olarak herkese e, umut vaat ediyorum. Umutsuz olacak hiçbir şey yok. Bu ülke hepimizin düzelecek. E, hep birlikte inşallah tekrardan ülkemizi ayağa kaldıracağız. Yeniden üreten, yeniden mutlu insanların olduğu, ayrışmanın olmadığı, birlikte beraberlik içerisinde, kardeşlik içinde yaşadığımız bir ülke hayal ediyoruz. Bunun için çalışmalarımızı yapıyoruz. İlk seçimde de inşallah halkımızın takdiriyle bunları gerçekleştirmek istiyoruz. Teşekkür ediyorum ben bugün yayına beni davet ettiğiniz için. İzleyen herkese de sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Sayın Ceylan, bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Stüdyomuzda da İzmir'de de sizi ağırlamak dileğiyle diyoruz. Sağ olunuz, hoşça kalınız. Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu C H P Sözcüsü Özgür Ceylan bizlerle birlikteydi. Yayınımıza katıldığı için kendisine bir kere daha teşekkür ediyoruz ve böylece haftanın ilk iş gününde Uyandırma Servisini noktalamış bulunuyoruz. Yarın yine aynı saatte, saatler sekizi gösterdiğinde tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalınız.